YatırımHizmetveFaaliyetleri, yan hizmetler. Genelde her sınavda buradan bir soru geliyor. Yani bu iki başlıktan bir tanesi e, soru olarak geliyor karşımıza. Birinci olarak yatırım hizmet ve faaliyetleri. YatırımHizmetveFaaliyetleri de sayacağımız hususların yürütülebilmesi için, yapılabilmesi için mutlaka S P K'dan yetki belgesi almak gerekiyor. Yani yetkisiz olarak, yani izinsiz olarak bu faaliyetlerde bulunamıyor. Bunlar nelerdir dediğimizde, birinci olarak sermaye piyasası araçları ile ilgili emirlerin alınması ve iletilmesi. Emir iletimine aracılık faaliyeti. Yani borsada işlemler yapılırken normalde ben bir hesap açtırıyordum yatırımcı olarak. Nerede? Bir aracı kurumda veya bankada. Bu aracı kurum vasıtasıyla ne yapıyorum? Borsada alım veya satım emri veriyorum. Yani doğrudan kendim borsada işlem yapamıyorum. Bir aracı vasıtasıyla bu işlemleri yapabiliyorum. Ha burada emir iletimine aracılık dediği eski acentelik dediğimiz olay. Yani bir aracı kurumda ben hesap açtırmışım. Direkt aracı kuruma değil de onun acentesine emir iletiyorum. B şıkkı ne diyor? Sermaye piyasası araçları ile ilgili emirlerin müşteri adına ve hesabına veya kendi adına ve müşteri hesabına gerçekleştirilmesi. Yani buna işlem aracılığı faaliyeti adı verilmekte. Yani müşteri adına da işlem yapıyor olabilir. Kendi portföyü adına da bu işlemleri yapıyor olabilir. Üçüncüsü, sermaye piyasası araçlarının kendi hesabından alım satım. Yani borsadan değil de kendi portföyünden alınıp satılması. Mesela bir banka e, ihaleye girdi, tahvil aldı, devlet tahvili aldı. Portföyünden bu aldığı port, e, tahvillerden müşterilerine satış yapacak. Veya müşteriden geri alacak o sattığı tahvilleri. Bu, bu kapsama giriyor. Yani bu portföy aracılığı faaliyetini yürütebilmesi için bu bankanın mutlaka S P K'dan bu anlamda, bu alanda bu maddeyle ilgili yetki belgesi almış olması gerekiyor. Yani her bir faaliyet için ayrı ayrı yetki belgesi veya hepsini aynı belgede de yazıyor olabilir. Fark etmez. Ama her bir alandan mutlaka izin alınmış olması, yani yetki belgesi alınmış olması gerekiyor. Başka portföy yöneticiliği, yatırım danışmanlığı, halka arzlarda yüklenim, yani sermaye piyasası araçlarının halka arzında yüklenimde bulunarak satışa aracılık edilmesi veya yüklenimde bulunmaksızın satışa aracılık edilmesi. İkisi de halka arza aracılık. Ama farkı ne? Birincisinde e, tamamını yükleniyor aracı kurum. Yani mesela bir milyon tane hisse satılacak diyelim. Bu bir milyon tane <laughs> hissenin satılmama durumu yok. Hepsi satılacak kesin. Niye?
Yani aracı kurum taahhütte bulunuyor. Ben, yani orada değişik yöntemleri var da genel olarak şöyle diyeyim kabaca. bir milyon tane hisseyi aracı kurum alıyor, satabildiğini satıyor, satamadığını kendi portföyüne alıyor. Yani ihraççı açısından hepsi satılıyor. İkincisinde ise yüklerinde bulunmaksızın aracılık edilmesinde ise satabildiğini satıyor, satamadığını iade ediyor. Veya daha önceden almayı taahhüt etmiş olan kişiye satıyor gibi.
Hocam bu tam sorumluluk, kısmen sorumluluk diye adlandırılıyor mu?
Yani burada e, kendi içinde de çeşitleri var şeyi. E, yani şu yüklerinde bulunarak satışı aracılıkta da değişik yöntemler var. Onları yatırım kuruluşları dersinde ele alacaksınız. Burada özet olarak çıkaran kurum açısından birincisinde hepsi satılıyor aslında. Satılma imkanı yok. Ama ikincisinde geri iade edilen kısım olabilir. Dolayısıyla hani burada kayıtlı sermaye sisteminde oluyor olması lazım ki ikincisi uygulanabilsin şirket açısından. Çünkü satılamayanlar imha edilecek. Esas sermayede geri düşürme için tekrar genel kurul toplayacaksın vesaire, o biraz aşamalı olduğu için orada e, esas sermaye sisteminde şuna izin verilmiyor veya böyle yapılacaksa da bir gerçek kişi veya bir kurumun kalan kısmı almayı taahhüt ediyor olması lazım. Yani gene şirket açısından hepsi gene satılma imkanı var ama bunu aracı kurum hepsini yüklenmiyor. Yani bir başkası kalan kısmı yüklenmiş oluyor. Burada aracı kurum açısından yüklenme çeşitleri aslında şu. Yani burada özet olarak yatırım hizmeti faaliyet dediğimde halka arza aracılık. İster tam yüklenim olsun, ister e, yüklenimde bulunmaksızın olsun. Yani en iyi gayret aracılığı deniyor şu ikincisine. Yani en iyi gayret dediği ben satabildiğimi satmaya çalışacağım. En iyi gayreti göstereceğim. Ama satamadığımda da yapacağım bir şey yok anlamında. Bir diğer yatırım hizmet ve faaliyeti çok taraflı alım satım sistemlerinin ve borsa dışı diğer teşkilatlanmış pazar yerlerinin işletilmesi. Yani bu piyasa işleticisi dediğimiz olay. <clears throat> Yani borsa, borsanın kendisi tarafından işletilebilir. Yani emirler kabul edilir, bunlar eşleştirilir, gerçekleşen işlemler duyurulur vesaire taraflara gibi. Ama bunu bir kurum da bu piyasayı işletebilir. Piyasa işleticisi dediğimiz, daha sonra gene piyasa işleticisine bakacağız. Gene piyasa işleticisi faaliyetini yürütülebilmesi için bu anlamda S P K'dan yetki belgesi alınmış olması gerekiyor. Bir de portföy saklama, değişik yerlerde yine karşılaşacağız. Sermaye piyasa araçlarının müşteri namına saklanması ve yönetimi ile portföy saklanması. Yani portföy saklama aslında özü itibariyle bir nevi denetim yapıyor, denetim faaliyeti gösteriyor. Bunun yanında bunlar kanunda yazanlar.
H maddesi ne diyor bakın, kurulca belirlenecek diğer hizmet ve faaliyetlerde bulunması. Yani burada kurula açık bir uç bırakıyor. Diyor ki ben kanun olarak bunları saydım. Bunlar yatırım hizmet ve faaliyetidir. Sen de varsa ilave yapacağın şeyler bunları tebliğde düzenle diyor. Yani şuna dayalı olarak tebliğde ne yapabiliyor kurul? Daha da buraya maddeler ilave edebiliyor. Ama buna böyle bir şey demeseydi e, kurul yazacağı tebliğde sadece şunların nasıl yapılacağına ilişkin düzenleme yapabilecekti. Ek buraya madde ilave edemeyecekti. Yani S P K'dan aldığı yetkiyle e, tebliğler çıkarıyor diyoruz ya. Tamam, o çıkardığı tebliğlerde de gene kanundan aldığı yetkiyle ilaveler yapabilir. Şöyle bir madde varsa mesela. Yan hizmetler arkadaşlar izin almamız gerekmiyor. Yani yetki belgesi almak gerekmiyor. Ama bu şu demek değil. <clears throat> Ben sadece yan hizmet vermek için aracı kurum, aracı kurum kuramam, öyle diyelim. Bir ana hizmetim olacak, yani yatırım hizmet ve faaliyetim olacak. Bunun yanında bu hizmetler verilebilir. Ha burada yetki belgesi yok ama gene S P K'ya şöyle diyorsun, ben şu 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 yan hizmetlerde bulunacağım diye bildirimde bulunuyorsun. S P K eğer aksi bir karar vermezse, yani bunları yapamazsın demezse o faaliyetleri yürütebiliyorsun. Nedir bunlar dediğimizde sermaye piyasaları ile ilgili danışmanlık hizmetleri sunulması. Yatırım hizmet ve faaliyetleriyle sınırlı olarak kredi ya da ödünç verilmesi ve döviz hizmetleri sunulması. Sermaye piyasa araçlarına ilişkin işlemlerle ilgili yatırım araştırması ve finansal analiz yapılması veya genel tavsiyede bulunulması. Aracılık yükleniminin yürütülmesi ile ilgili hizmetlerin sunulması.
C, C'de bahsettiği denetim değil mi?
Efendim?
C.
C şıkkı <clears throat> sermaye piyasası araçlarına ilişkin işlemlerle ilgili yatırım araştırması ve finansal analiz yapılması veya genel tavsiye.
Denetim değil mi?
Yani burada şey yapıyor ya, ar- aracı kurumların bazen işte analiz yapıyor. Hisse senedi işte son e, şu dönemlerde şöyle karlılığı arttı, şöyle oldu filan gibi. Bir de genel olarak al, tut, sat filan gibi tavsiyelerde bulunuyor ya, o kısım. E, yani burada söylediği. Ama bu şu değil, yatırım danışmanlığı anlamına gelmez bu. Yatırım danışmanlığı ayrı bir konu. Genel, herkese bu açık. Halbuki yatırım danışmanlığı kişiye özel. Ve bir sözleşmeyle yapıyorsun. Yani o faaliyeti o kişiyle hesap açtırıyor. Mesela seninle sözleşme yapıyor. Seni, yani o kişiyi analiz ediyor. Yani anket yapıyor vesaire vesaire neyse. Halbuki burada genel herkese açık. Buradaki yan hizmet şu kapsamdaki. Yatırım danışmanlığı gibi düşünmeyin yani şu genel tavsiyede bulunmayı. Borçlanma veya başka yollardan finansman sağlanmasında aracılık hizmeti sunulması.
Servet yönetimi ve finansal planlama yapılması. Bunun yanında kurul tarafından belirlenecek diğer hizmet ve faaliyetler. Yani tebliğde düzenleme yaparken buna ilave yapabilirsin diyor. Mesela yatırım kuruluşları dersinde kanun değil tebliğleri ele alacaksınız. O dersi ele alanlar. Orada direkt tebliğde de bunlar var ama ilave birkaç tane daha var. Hani her bir konuya ilişkin olarak. Onların hani detaylı olarak bu faaliyetleri yürütmek için işte aracı kurumun e, ne gibi e, donanıma sahip olması gerekiyor, ne gibi çalışanlar olması gerekiyor, çalışanların hangi lisanslara sahip olması gerekiyor filan gibi değişik şeyler detaylı olarak tebliğlerde ele alınmakta. Biz burada sadece kanun kısmına bakıyoruz şu an. Yan hizmetlerin daha önce de ifade ettiğim gibi icra edilebilmesi için ayrı bir izin alınması zorunluluğu yok. Ancak ancak sadece yan hizmet, yani münhasıran, yani bununla sınırlı demek. Bununla sınırlı, yani yan hizmet yapmakla sınırlı bir yatırım kuruluşu kurulamaz. Yani yatırım hizmeti faaliyeti yapıyor olacak, bunun yanında yan hizmet yapabilir. Kitle fonlaması platformu faaliyeti gösteren kuruluşlar, o arı kovanı vardı ya. Burada ne yan hizmet ne yatırım hizmet ve faaliyeti gösteriyor. Yani bu ikisini de göstermiyor. İstersen şu kitle fonlamasını da ele alıp öyle bitirelim bugünkü konuyu. Kitle fonlaması aslında bugünkü derslerde de bakmıştık. Burada parça parça her yerde o konuyla ilgili olan kısmı zaten yazıyorum altına. Ama bunun yanında burada bütün olarak gö- göreceğiz. Buradan da mesela iki bin on yedi sonunda düzenlenmişti bu konu. O dönemden sonraki sınavda mesela soru olarak da gelmişti. Ondan sonraki dönemlerde soru olarak buradan karşımıza sorular geldi. Kitle fonlaması tanım olarak da soruldu. Tanım nedir diye baktığımda, yani tanım verip bu nedir diye sormuştu. Bir projenin veya girişim şirketinin ihtiyaç duyduğu fonu sağlamak amacıyla S P K tarafından belirlenen esaslar dahilinde Sermaye Piyasası Kanunu'nun yatırımcı tazminine ilişkin hükümlerine tabi olmaksızın kitle, kitle fonlama platformları aracılığıyla halktan para toplanmasına biz kitle fonlaması adını veriyoruz. Yani burada bir para toplanması söz konusu halktan. Kimler vasıtasıyla? Kitle fonlama platformları, mesela o arı kovanı kitle fonlaması platformu olmuş oluyor. Burada tabii Sermaye Piyasası Kanunu düzenlemesini yapmış ama burada yatırımcılar zarar ederse, mesela yatırımcı tazmin merkezinden bahsedeceğiz yarınki derslerimizde. Bu kapsamda yatırımcılar tazmin edilmeyecek. Öbür taraftan burada fon temin eden şirket, şirketse mesela ve fon topladığı kişilere hisse veriyorsa ve ortak sayısı beş yüzü aşmışsa burada sermaye piyasası mevzuatına tabi olmuyor o şirket gibi. Veya buradaki kitle fonlama platformu ne yatırım hizmeti faaliyeti sunan bir kurum ne de yan hizmet sunan bir kurum gibi. Ee, ki burada zaten onların detayları gene ele alınıyor. <clears throat> Tanım sorulmuştu. Bunun yanında şuradaki detaylardan da gene sorular gelmişti. Detaylara da bakacak olursak ki değişik yerlerde parça parça işledik aslında bunu. yedi bin altmış bir sayılı kanun ile getirilen hükümler ile diğer kanunların yardım ve bağış toplanmasına ilişkin hükümleri saklı kalmak kaydıyla kitle fonlaması suretiyle halktan para toplanması S P K yani sermaye piyasası kurulunca faaliyet izni verilen kitle fonlama platformları aracılığıyla gerçekleştirileceği düzenlenmişti. Yani bu şekilde fon toplanması mutlaka e, bu platformlar ki o platformlarda S P K'nın izin verdiği platformlar olacak. Ancak sermaye piyasası kanununa getirilen diğer tanım içeren hükümler uyarınca kitle fonlama platformları halka açık ortaklık veya ihraççı statüsünde değildir. Yine bunu ihraç konusunda da bunun yanında halka açık şirketler kısmında da bunlara değinmiştik. Bu kapsamda sermaye piyasası kanununda halka açık ortaklar ile ihraççılar için öngörülmüş düzenlemeler kitle plat-, fonlama platformları için geçerli değildir. Ayrıca kitle fonlaması suretiyle halktan para toplanmasında sermaye piyasası kanununda düzenlenen izahname ya da ihraç belgesi hazırlama hükümlerine ilişkin hükümler geçerli değildir. Yani kitle fonlamasında bulunan kişiler izahname düzenlemesi gerekmiyor veya ihraç belgesi düzenlemesi gerekmiyor ve bunları S P K'ya onaylatması gerekmiyor. Aynı şekilde kitle fonlaması faaliyeti sermaye piyasası kanununda düzenlenen yatırım hizmet ve faaliyetleri ile yan hizmetler kapsamında değerlendirilmez. En son aslında şurada yan hizmetler kısmında ele almıştık. Burada yatırım hizmet ve faaliyetleri için de ele alıyor. Ki orada da ifade etmiştim, ya, yatırım hizmet faaliyetlerine de girmiyor bu konu demiştim. Kitle fonlaması platformları sermaye piyasası kanununda düzenlenen borsalar, piyasa işleticileri ve teşkilatlanmış diğer pazar yerleri ile ilgili hükümlere tabi değildir. Yani burada platform bir borsa gibi bir şey değil veya borsa niteliğinde değil kanun açısından baktığımızda. Diğer taraftan yedi bin altmış bir sayılı kanunla getirilen hükümler uyarınca kitle fonlaması platformları ve kitle fonlaması suretiyle halktan para toplayan kişiler ile bunlara fon sağlayanlar arasındaki ilişkiler genel hükümlere tabidir. Yani bunlar arasında uyuşmazlık olacak olursa genel hükümlere gidiliyor. Genel hükümlere göre, yani ticaret kanunu, borçlar kanunu, o tür kanunlara göre kararlar veriliyor.